Merhaba arkadaşlar. Bugün TryHackMe platformundaki TryHackMe platformunda bulunan Junior Penetration Tester Pathway'ini beraber bu Pathway yolculuğumuza başlayacağız. Odaları bir oda, iki oda, üç oda aynı anda, belki bazen bir odanın yarısı, yani bölümler halinde bu Pathway'deki odaları çözüp sertifikasyonumuzu tamamlayacağız. Yani TryHackMe platformunda işte Red Teaming, Introduction to Cyber Security, Pre-Security, Junior Penetration Tester böyle devam eden pathway'ler var. Yani e, bu pathway'lerin içinde de odalar var. Odaları tamamlayıp bu sertifikasyonları elde edebiliyoruz. E, böyle pathway'ler olduğu gibi e, spesifik odalar da var. Bu odalar pathway'lerin içerisinde de olabiliyor. İsterseniz sadece bir odayı da çözebiliyorsunuz. Bir pathway'e yola başlayıp o yolu da çözebiliyorsunuz. Ben e, buradaki bütün e, pathway'leri bitirdim daha önce. Zaten TryHackMe platformunda da şu an e, yüzde birdeyim. Ama yeniliklerle, güncellemelerle beraber bazıları yüzde doksan yedi doksan sekize düşmüş gibi duruyor. Bazıları tamamen duruyor. E, benim premium üyeliğim var. E, TryHackMe platformunda. Bazı odalar ücretsiz, bazı odalar için üyelik istiyor, ücretli üyelik istiyor. Ben bir yıllık e, abonelik, e, premium üyelik almıştım. Oradan devam ediyorum. E, isterseniz sadece e, ücretsiz odaların çözümüne katılabilirsiniz. Diğer odaları izleyebilirsiniz. E, bütçeniz doğrultusunda aylık ya da yıllıkta aboneliklerde olabilirsiniz. Pathway'imize başlayalım burada. Odaların çözümünü e, sitenin Türkçe çevirisini yaparak yapacağım. Çünkü e, İngilizce de okuyabilirim, sonra çevirebilirim ama hem zaman hem enerji kaybı olabilir. O yüzden direkt e, sayfayı e, Türkçe'ye çevirip çözümlerini öyle devam edeceğiz. Sorularda cevapları İngilizce istediği için soruları çözerken, testlerdeki, bu odalardaki testlerdeki soruları çözerken belki yeniden İngilizce sayfaya da geçebiliriz. Buradan e, çevirimizi yapıyorum. Junior e, sızma testi cihazı, yani e, Junior Penetration Tester diyor. Yani ne demek? Penetration Tester'ın, sızma testi uzmanlığının giriş seviyesi. E, yani Pen Tester'da ne demek? Bir hacker gibi, illegal, yasal olmayan bir hacker gibi düşünüp sistemler üzerinde testler yapma ve bu testler doğrultusunda e, hizmet verdiğiniz firmaya ya da çalıştığınız firmaya e, sistemleri hakkında, sistemleriniz hakkında işte bazı e, zafiyetler var, açıklar var. Bunların iyileştirmesiyle alakalı raporlar sunabiliyorsunuz. Yani siber güvenliğin ofansif tarafı, saldırı tarafı, red team tarafı, pentester e, bu kapsama giriyor. İşte bir hacker'la, illegal hacker'la ethical, etik hacker arasındaki fark ne oluyor? İzin oluyor, permission. Yani e, Özetleyecek olabilirsek e, bir pentester'la, yani bir etik hacker'la, ethical hacker hacking'le e, illegal hacker'ın arasındaki fark izin diyebiliriz. Pentester, etik hacker sistemler üzerinde izin doğrultusunda testlerini, sızma testlerini, saldırılarını yaparken illegal hackerlarsa bunları izinsiz yaptığı için zaten bunlar da suç kapsamına alıyor. Evet, siber güvenliğe giriş bölümüne başladığımızda saldırı güvenliğine giriş. Ben bu odaları çözdüğüm için şu an bende yeşil tık ve mavi var. E, tabii bu odaları sıfırlayacağım ben başlamadan önce. E, bu P T'mizde ilerlemeyi sıfırla dedik ve cevaplarımızı sıfırladık. Evet. E, saldırı güvenliğine giriş, yani offensive security'ye giriş diyor. İlk web sitenizi yasal olarak güvenli bir ortamda hackleyin ve etik bir hacker'ın işini deneyimleyin. Saldırı güvenliği nedir? Yani offensive security nedir? Kısacası saldırgan güvenlik, saldırgan güvenlik yani offensive security bilgisayar sistemlerine girme, yazılım hatalarından yararlanma ve uygulamalara, uygulamalara etkisiz erişim elde, yetkisiz erişim elde etmek için boşluklar bulma sürecidir. Bir bilgisayar korsanını yenmek için bu odada yapacağınız gibi bir bilgisayar korsanı gibi davranmanız, güvenlik açıklarını bulmanız ve bir siber suçtan önce yamalar önermeniz, yani güncellemeler, iyileştirmeler önermeniz gerekir. Yani diyor ki bir hacker'ı, bir illegal hacker'ı yenmek için bir sistem üzerinde aynı bir illegal hacker, hacker gibi düşünüp ben bu sisteme nasıl girebilirim, hangi zafiyetleri kullanabilirim, nasıl taramalar yapabilirim, e, hangi keşifler yapabilirim ve bu sisteme sızabilirim diye düşünüp aynı bir illegal hacker gibi onun gibi hareket edip bu sisteme giriyorsunuz ve ne yapmış oluyorsunuz? O sistemin zafiyetini keşfetmiş oluyorsunuz. Böylece bir illegal hacker'dan önce e, bunu yaptığınız için e, sisteminizi güvenli hale getirmiş oluyorsunuz. Böylece hizmet verdiğiniz ya da çalıştığınız firmaya hem itibar hem de maddi anlamda kazanç sağlamış oluyorsunuz. Öte yandan potansiyel dijital tehditleri, yani dijital forensik analiz ederek ve güvenlik altına alarak bir kuruluşun ağını ve bilgisayar sistemlerini koruma süreci olan savunma güvenliği de vardır. Yani defansif security de vardır. Dijital adli tıp, yani e, dijital forensik odasında daha fazlasını öğrenebiliriz. Savunmacı bir siber rolünde nasıl saldırıya uğradığını anlamak için virüs bulaşmış bilgisayarları veya cihazları araştırıyor. Siber suçluları izliyor veya kötü niyetli faaliyetler için altyapıyı izliyor olabilirsiniz. Yani bu siber güvenliğin bir ofansif tarafı olduğu gibi bir de defansif tarafı var. Yani bir işte bir güvenlik görevlisi gibi, fiziksel bir güvenlik görevlisi gibi bunu da bir dijital güvenlik görevlisi olarak düşünebiliriz. Sistemi dolaşıyor. Bir yerlerde hata var mı? Açık var mı? Saldırı var mı? Buna karşı nasıl önlemler alabilirim? Bir saldırı esnasında hangi e, savunma mekanizmalarını geliştirebilirim diye düşündüğümüzde de bu da defansif security'ye girmiş oluyor.
Ee, sorularımızı yanıtlayalım. Aşağıdaki seçeneklerden hangisi bir sistemdeki güvenlik açıklarını bulmak için bir bilgisayar korsanının eylemlerini simüle ettiğiniz süreci daha iyi temsil eder? Yani bir bilgisayar korsanının eylemlerini simüle ettiğimiz şey neydi? Offensive Security'ydi. Burada sayfamızın yeniden İngilizceye alacak olursak burada cevabımızı Offensive Security olarak onaylayabiliriz. Evet, diğer şimdi task'imize geçtik. Task iki. Start Machine diyorum. Yani burada e, makinemizi başlatıyoruz. Yani bir mesela Kali Linux e, VirtualBox kurmadan, bu TryHackMe'nin en büyük avantajlarından, böyle platformların en büyük avantajlarından birisi de bu. Herhangi bir VirtualBox kurmadan size e, Kali Linux ortamını, e, bir saldırı e, sistemi ortamını size kuruyor ya da defans ortamını. Yani e, kendiniz de tabii e, bireysel olarak e, çalışmalarınızı VirtualBox üzerinde yapabilirsiniz ama TryhackMe size bu avantajı da sağlıyor. Start Machine diyorum. Biz burayı okuyana kadar makinemizde başlatılsın. Sonra bakalım bizden ne isteyecek makinede. Evet, şu an yan tarafta başladığı seviyesinde görüyoruz. Evet, buradan biz devam edeceğiz. Yine sayfamızı Türkçe'ye alalım. Diyor ki siber güvenlik kariyerlerine ve saldırı güvenliğine ne olduğuna girmeden önce sizi bilgisayar korsanlığına götürelim. Yasal bir alıştırma olduğunu söylüyor bunun. İlk hack'in, yani yapacağımız ilk hack, makineyi başlat düğmesi diyor. Buraları geçiyoruz. Komut satırını kullanacakmışız, onu söylüyor. Ve GoBuster tool'unu, GoBuster uygulamasını kullanacakmışız bu saldırıda. Biraz sonra GoBuster'la ilgili açıklamamızı yapacağız. Bir terminal açın diyor. Bu makinemiz başlatılınca onu açacağız. E, yani bu e, sizlere TryHackMe'nin e, büyük avantajlarından birisi de bu odaları anlatırken size aşağıda vereceği sorunun da e, nasıl yapılacağını zaten burada adımlar şeklinde söylüyor. Burayı tam ekran yapıyorum ve burayı da bölüyorum ekranı. O diğer sayfada dursun. Sonra sorumuzu çözerken oraya geçeceğiz. Bakalım zaten bize bir kurgu da vermiş. Terminal açın demiş. Biraz sonra onu da açacağız. Gizli web sayfalarını bulun. Adım iki. Yani web sayfası var, giriyoruz ama demek ki bir de o web sayfasının içinde gizli sayfalar da varmış. Onunla alakalı bize açıklama yapacak. Çoğu şirket personeline günlük işlemler için temel yönetici kontrollerine erişim sağlayan bir yönetici portal sayfasına sahip olacaktır. Bir banka için bir çalışanın müşteri hesaplarına ve müşteri hesaplarından para transferi yapması gerekebilir. Yani çalışan. Genellikle bu sayfalar gizli yapılmaz. Bu da saldırganların yönetici denetimlerini veya hassas verileri gösteren veya bunlara erişim sağlayan gizli sayfaları bulmasına olanak tanır. GoBuster'ı bir komut satırı güvenlik uygulaması diyor, kullanarak Fake Bank'ın web sitesinde potansiyel olarak gizli sayfaları bulmak için terminale aşağıdaki komutu yazın diyor. Yani terminale bu komutu yazacağız.
Bu komutun da açıklamasını birazdan yapacağız. Hatta şimdi yapalım. GoBuster e, uygulamamızın adı, tire U parametresiyle e, web sitemizin ismini veriyoruz. Tire V ile de bu e, bu sayfa üzerindeki gizli sayfaları bulmak için word list veriyoruz bir T X T. Muhtemelen orada bir hazır T X T olacak. Ve dir komutunu da e, en son olarak veriyoruz. E, komut çalışacak ve size buna benzer bir çıktı gösterecek. Yani e, terminal ekranda bunu çalıştırdığımızda böyle bir ekranla, böyle bir sonuçla karşılaşacağız. E, burada da yine benim yaptığım U ve V parametrelerinin tanıtımını yapmış. Bankayı hackleyin diyor. Bankadaki hesaplar arasında para transferi yapmanızı sağlayan gizli bir banka transfer sayfası bulmuş olmalısınız. Birazdan yaptığımızda gizli sayfayı bulacağız. Ee, gizli sayfayı makinedeki Fake Bank web sitesine yazın. Bulduğumuz sayfayı da web sitesinin uzantısına yazacağız. Ee, bu sayfa bir saldırganın banka için kritik bir risk olan herhangi bir banka hesabından para çalmasına olanak tanır. Etik bir bilgisayar korsanı olarak uygulamalarındaki güvenlik açıklarını bulur ve bir bilgisayar korsanı bunları istismar etmeden önce düzeltmesi için bankaya bildirirsiniz diyor. Yani bunu bulduğumuzda yirmi iki yetmiş altı numaralı banka hesabından kendi hesabınıza, yani seksen sekiz seksen bire iki bin dolar aktarın diyor. Birazdan yapacağımız uygulamada onu söylüyor galiba. Transferiniz başarılı olduysa artık yeni bakiyenizin hesap sayfasına yansıdığını görebilmeniz gerekir. Şimdi odaya gidin ve parayı aldığınızı onaylayın. <clears throat> Özür dilerim. Değişikliklerin görünmesi için yenileye basmanız gerekebilir. Evet, şimdi gidelim. Evet, burada bizim e, Missus C. Benjamin'in hesabıymış burası, seksen sekiz seksen bir yirmi iki yetmiş altıdan diyordu sanırım. Evet, yirmi iki yetmiş altıdan seksen sekiz seksen bire iki bin dolar aktaracağız. Evet, terminal ekranımızı açalım. Bize verdiği burada komut neydi? GoBuster fakebank nokta com. Direkt kopyalıyorum bu komutu. Geliyorum. Terminal. Bir de L S diyorum. Dediğimde burada bakın bize bu komutta verdiğimiz wordlist T X T'ni burada bize zaten vermiş. Ee, bazen buraya yapıştırmamız gerekebiliyor. Bazen kabul ediyor, bazen etmiyor. Şu an o yüzden etmemiş. Evet, kopyalıyorum.
Bu komutu yapıştırıyorum ve enter diyorum. Evet. Bize şu an bu word list içerisinde bulunan sekiz tane sayfa uzantısından e, bu web sitesinde olanları çıkarıyor. Images ve bank transfer, bank transfer sayfası. Bu sayfaya gidin diyordu. Şu uzantıya gidin diyordu bize tanımlamada. E, copy diyorum. fakebank nokta com'du zaten. Buraya yapıştırıyorum. Enter diyorum. Evet. Yani ben bir müşteri olarak Fakebank hesabımda giriyorum. Ama bu GoBuster'la başka sayfalar elde ediyorum. Gizli sayfalar. O sayfada bankanın, bankanın sitesinin e, buradaki sitenin uzantısına yazdığımda admin yönetici portalına ulaşıyorum. Yani benim ulaşmamam gereken bir yere ulaşıyorum bir müşteri olarak. Burada ne diyordu? yirmi iki yetmiş altıdan seksen sekiz seksen bire iki bin dolar aktarıyorum. Tabii iki bin dolar bunlar için çok büyük para değil ama bilmiyorlar ki bizim ülkemizde çok büyük para. Şu an çok büyük bir paranın aktarımını yapıyorum. Send money diyorum. Tekrar return your account diyorum. Evet, biraz önce görmüştünüz eksi bakiyedeydi. Şimdi yedi yüz altmış yedi dolarlık bir bakiyeye ulaştım. Bir de ne diyordu orada bir cevabımızda? Hesap bakiyesinin üzerinde şimdi bu sorunun cevabını gösteren bir mesaj görmelisiniz diyor. Mesajı bakıyor. Congratulations, tebrikler, bankayı hacklediniz. The answer to the tryhackme question, tryhackme question'ının cevabı, answer'ı bank hacked. Yani banka hacklendi. Bu cevabımı da buraya yapıştırıyorum. Bu odayı da tamam. Bir penetrasyon test, bir penetrasyon test yani pentester veya güvenlik danışmanı olsaydınız bu şirketin web uygulamalarındaki güvenlik açıklarını test etmeleri için yapacağınız bir alıştırmadır. Güvenlik açıklarını araştırmak için gizli sayfaları bulun. GoBuster'la gizli sayfaları bulduk. Sayfanın üst kısmındaki sonlandır düğmesine tıklayarak makineyi sonlandıralım. İlk önce buradan çıkalım. Diğer sayfamızı kapatalım. Sonra bölünmüş ekranı gösteriyoruz. Burayı makineyi sonlandırıyoruz. Makinemizi sonlandırmış olduk. Diğer görevimize geçiyorum. Görev üç. Siber güvenlik alanında kariyer. Öğrenmeye nasıl başlayabilir? Başlangıç aşamasındaki e, arkadaşlarımız için burada bir e, yönlendirmesi var. Bunu okuyalım. İnsanlar genellikle başkalarının nasıl hacker, güvenlik danışmanı veya savunucusu, siber suçla savaşan güvenlik analistleri haline geldiğini merak eder ve cevap basittir. Parçalayın diyor. Yani agresif olun, çalışın, ilerleyin. İlgilendiğiniz bir siber güvenlik alanını öğrenin ve uygulamalı alıştırmaları kullanarak düzenli olarak pratik yapın. TryHackMe'de her gün biraz öğrenme alışkanlığı oluşturun ve sektördeki ilk işinizi almak için bilgi edineceksiniz. Bize güven. Bunu yapabilirsin. İlk güvenlik işini almak için TryHackMe kullanan bazı kişilere bir göz atın. Burada işte TryHackMe kullanıp kendini siber güvenlik alanında e, geliştiren insanların hikayeleri var. Buradan bakıp takip edebilirsiniz. Hangi meslekler var diyor e, siber güvenlikle alakalı. Siber kariyer odası siberdeki farklı kariyerler hakkında daha derine iner. Ancak birkaç saldırgan güvenlik rolünün kısa bir açıklaması aşağı, yani ofansif security'nin rolünün kısa bir açıklaması aşağıda verilmiştir. Sızma test cihazı yani penetration tester, red teamer, kırmızı takım elemanı ve güvenlik mühendisi, security engineer. Böyle e, ofansif tarafta, yani kırmızı takım tarafında böyle e, meslekler, böyle e, kariyer adımları var. Bunlardan istediğimizi seçip devam edebiliriz. Odamızı tamamlıyoruz. Odamızı tamamladığımızda, odamızı tamamladığımızda bu tamam, tamam, tamamladığımız odamızı LinkedIn'de, Facebook'ta, Twitter'da paylaşarak C V'mizi e, güçlendirebiliriz, resümemizi güçlendirebiliriz. Ben daha önce paylaştığım için paylaşmıyorum. E, izlediğiniz için de teşekkür ederim.